Zeki, oğlum artık bir karar ver. Bu kıza açılacak mısın yoksa açılmayacak mısın?
Çok kolaydı sanki. Keşke, keşke onu kendime aşık etmenin kolay bir yolu olsaydı.
Şimdi Raşit Bey, okul olarak bu haytalara böyle değişik icatlar, takım taklavatlar göstermek istiyoruz. E duyduğum kadarıyla sizde de bunlardan bolca varmış.
Ha, olur tamam tamam. Üç öğrenci daha tahsis edin bana. Eşyaları okula getirmeme yardım etsinler.
Tahsis, he evet. Şu iki gerizekalıyla şu sarı kafa olur mu?
Olur olur.
Lan kromatikler, yürüyün Raşit Bey'e yardım edip gelin bakayım.
Ya hocam ben bu salaklarla beraber gözükmek istemiyorum.
Aha istersen bu 25 santimlik cetvel ile beraber gözükebilirsin. Hadi yürüyün gidin. Snapchat mağdurları sizi.
Oğlum kaldır. Lan kaldırsana. Azıcık güç ver be. <laughs> Lan hadi.
Hmm, çok ilginç. Bu nedir ya?
Ha o mu? O Cook Plus mısırcım. Süpersonik bir alet.
Yapma ya. Göster bakayım.
Oğlum gösterecek ne var? Çok basit. İçine mısırı koyuyorsun. Mikrodalgada iki buçuk dakika ısıtıyorsun.
E tereyağlı olsaydı bari bir de.
O da oluyor zaten. Üst kısmına tereyağı da ekleyebilirsin. At bakayım ağzına.
Hmm, iyiymiş ha. Ver bakayım sen onu bende dursun bir. E, peki bu ne?
Ha o mu? Rüya giriş entegresi.
Ha, Inception yani.
Evet öyle de denebilir.
Hmm, bununla istediğimiz kişinin rüyasına girip düşüncelerini değiştirebiliyor muyuz?
Kesinlikle. Yalnız politikacılarda, televizyon programcılarında ve kulüp başkanlarında işe yaramıyor.
Hocam ya benim bir gönül işim var. E, okuldan Clementine adında bir kıza açılmam gerek ama yapamıyorum. Bana bir el atsana.
Hem bakalım vaktim var mı? Yapılacak yeni icat kalmadı zaten. E, interneti ben bulacaktım. Milliyet Fotogaleri benden önce davrandı. Sonra zaman makinesini yapacaktım ama zaman bulamadım. Sadece makineyi buldum. O da tek başına işe yaramadı. Ama tamam tamam vaktim var.
Hocam niye saklanıyorsun polisten? Hayırdır?
Bazı yaptıklarım yasal işler olmuyor da o yüzden. Neyse sen rüyanda sana eşlik etmesi için refakatçi getirdin mi bakayım?
Getirdim hocam işte burada.
Kedi lan bu.
Aman kedi kedi aman ha. ha. Ne aşağılıyorsun lan kedi diye ha? Vallahi suratına gömerim sümsüyü ha.
Neyse tamam tamam. Bana ne canım. Şimdi şu başlığı uyumakta olan Clementine'e takıp gelmelisiniz. Hadi bakayım çabuk çabuk.
Cihangir, filtre kahve, Tim Burton, Bienal, kedi beslemek, mor renk giysiler.
Ne diyor oğlum bu karı?
Ne bileyim ya değişik değişik üniversiteli kız kelimeleri işte. Tamam takalım şu başlığı da. Oldu işte.
Hadi hadi çıkalım bittiyse ya.
Bir kere de poposunu elleyeyim. Bir daha fırsat olmaz falan. Hı, hı. E, tamam hadi gidelim.
Oh.
Taktınız mı başlığı?
Evet evet.
Güzel. Şimdi ikiniz de şuraya uzanın bakayım.
Tövbe tövbe hoca ne yapıyorsun kamyonun arkasında ya? Uzanın muzanın ha? Ne ayaksın sen?
Bilim yapacağız, bilim.
Ben sana buradan bir bilim bir de yer bilim yaparım var ya feleğini şaşırırsın ha. Akıllı ol lan akıllı.
Ya minnak rahat ol kuşum.
Kuşum mu? Vay amına koyayım ya. Kuşu olduk bu saatten sonra iyi mi?
Hazırsanız Clementine'in rüya sekansına giriş yapıyorum.
Yolla gelsin başkan.
Zeki! Zeki! Neredeyiz oğlum biz?
Ben de bilmiyorum.
Ne biçim at bunlar lan?
Ne atı abi? Unicorn bunlar unicorn.
Unicorn ne lan? Her şey mor, her şey kuru kafalı lan burada.
Alo, alo. Beni iyi dinleyin şimdi. Clementine'in zihin derinliklerinde bir adet kasa var. O kasayı bulmalısınız.
A- Ananı, ona lan. Zeki birileri geliyor oğlum.
Hemen o kasayı bulun.
Bir dakika başımız belada profesör. Ah, saldı minnak.
Evet ulan. Ya! Çabuk koş Zeki. Koş ulan koş. Durum kötü. Kolla. Kolla orayı işte.
Midem kazındı ya. Gidip bakkaldan bisküvi falan alıp geleyim. Çok soğuk hava. Götüm donuyor lan. Şu kamyona bineyim ısınırım azıcık. Kendi kendime konuşuyorum farkında mısın? Evet farkındayım. Ha, sağ ol sağ ol sağ ol. Çok sağ ol ya. Oo tam uyumalık yer. Kay bakayım yana. Kay lan. Şunları da kafama takayım. Sonra kafayı üşütmeyelim. Hadi Allah rahatlık versin. Hor püf. Hor püf. Hor püf.
Alo, alo profesör. Nereye gitti bu adam?
Kasayı nereden bulacağız oğlum?
Ya Clementine gibi bir kız kasasını nereye saklar ki? Hmm, tabii ya. Şekil kahveciye saklar. Yürü minnak. Ha!
Ona lan.
Aa, biz Clementine'in rüyalarını süsleyen kahveci hipsterlarız.
Dövmelerimiz ve topuzlu saçımızla bizi kimse durduramaz.
Şekil olduğumuzu biliyoruz fakat etrafta aynı tipten bir sürü insan olduğu için de çok sinirliyiz ve sinirimizi sizden çıkaracağız.
Sakın, sakın kılını kıpırdatma.
Ha? Sen de kimsin ya?
Benim adım Orhan, hepinizi severim.
E kafiye olmadı ki. Kemis bile oluyor o sadece.
Bunu yazan Orhan, okuyana kosun.
Yine olmadı abi.
Haça vuy, haça it, vuy, watashi ya kendi.
Vurmasana akşam kulübe gideceğiz ya.
Abi.
Gözüm ya mahvoldu ya.
Hoya! Os!
Adamsın be Orhan abi. O değil de ben sana bir şey soracağım. Sen bu rüyaya nasıl girdin ki?
Rüya mı? Rüya mı lan burası?
Evet abi rüyadayız şu anda.
Yapma ya! O zaman soyunuyorum ben.
Ne alaka lan?
Oh be! Mozaik pastam da buradaymış.
Lan bu Clement'in rüyası. Kız seni niye çıplak hayal etsin? O zaman ben de soyunacağım.
Oğlum mal mısın sen be?
Ha? Hadi bakalım. Sen de soyun lan minnak.
Ulan ben hep çıplağım zaten mal. Tom ve Jerry gibi işte aynı.
Ha tamam o zaman yürüyün. Gidelim şu kasaya. Benim mozaiğim senin mozaiğini döver.
Ulan bu...